Sağlıklı bir vücut, sınırları bağışıklık sistemi adı verilen son derece sadık ve bilge bir ordu tarafından korunan barış içindeki bir imparatorluktur. Bu ordunun her bir askeri imparatorluğun her bir sadık vatandaşını, vücut hücrelerini tanır ve onları yabancı istilacılardan, bakteri, virüs, ayırt etme konusunda kusursuz bir yeteneğe sahiptir. Bu kimliklerin net olduğu sessiz bir nöbettir. Bazen savaşın sisi içinde veya genetik bir yatkınlık pusunda kimlikler bulanıklaşır. Bir virüs gibi bir istilacı imparatorluğun sadık vatandaşlarından birine çok benzeyen bir üniforma giyebilir. Veya bir tetikleyici ordunun kimlik tanıma sistemini bozar. Bu ihanetin ilk fısıltısının duyulduğu o kader anıdır. Ordunun bir keşif birliği, T hücresi bu kafa karışıklığı içinde trajik bir hata yapar. İmparatorluğun sadık bir vatandaşını o yabancı istilacı sanır. Bu masum hücreyi bir hain olarak damgalar ve onun kimliğini, yani otoantijenini ordunun geri kalanına bir aranıyor posteri gibi sunar. Bu yanlış alarm tüm imparatorluk ordusunda bir çığ gibi yayılır. Yanlış bilgilendirilmiş keşif birliği ordunun silah fabrikalarını, B hücreleri harekete geçirir. Emir nettir. Görüldüğü yerde yok edilmesi gereken yeni bir düşman var. Ordu kendi vatandaşına karşı topyekün bir savaşa hazırlanmaya başlar. Silah fabrikaları bu yeni düşmana karşı özel olarak tasarlanmış güdümlü füzeler üretmeye başlar. Ancak bu füzeler, yani otoantikorlar, hain silahlardır. Onlar yabancı bir istilacıyı değil, imparatorluğun kendi dokusunu, kendi vatandaşlarını hedef almak üzere programlanmıştır. Ve iç savaş başlar. Ordu tüm gücüyle belirlenen hedefi kuşatır. Eğer hedef eklemlerse ordu eklemlere saldırır, romatoid artrit. Eğer hedef sinir hücrelerinin kılıfıysa ordu sinirleri hedef alır, M S. Saldırı, iltihap adı verilen kızarıklık, şişlik ve acıyla karakterize yıkıcı bir kuşatmadır. Saldırı altındaki sadık doku hasar gördükçe içindeki normalde gizli olan proteinler açığa çıkar.
As the targeted tissue is damaged, it breaks apart, releasing new, previously hidden internal proteins into the
Ordunun gözlemcileri bu yeni proteinleri de düşmanın takviye güçleri olarak algılar. Bu savaşı daha da alevlendiren, kendi kendini besleyen trajik bir döngüdür. Yıkım daha fazla yıkımı doğurur. Bu uzun ve amansız savaşın sonunda bir zamanlar barış içinde olan imparatorluk toprakları harabeye döner. Eklemler işlevini yitirir, organlar yavaşlar, dokular kalıcı olarak hasar görür. Bu, zaferi olmayan bir savaşın bıraktığı kalıcı enkazdır. Savaşı tamamen bitirecek bir zafer yoktur. Modern tıp, imparatorluğa dışarıdan müdahale ederek kendi ordusunun gücünü bastıran ilaçlar, immünosüpresanlar verir. Bu, ordunun silahlarını bırakması için yapılan bir emirdir. Bu bir barış değil, her an bozulabilecek, ilaçların gölgesinde sürdürülen kırılgan bir ateşkestir. İmparatorluk artık kendi muhafızlarının gölgesinde yaşamayı öğrenmek zorundadır.